Değerli arkadaşlar, hepinize günaydın. Merakla beklenen 6. ayında enflasyon farkı bugün saat 10'da açıklandı. Fakat açıklanan enflasyon farkı beklentinin bayağı aşağısında oldu. Ziraat Bankası bile 2'nin üstünde, 3'ün biraz altında bekliyordu ve ekonomistler. Bizim de tahminimiz bu yöndeydi. Buna doğru daha önce hesaplamalar yaptık. Fakat Haziran enflasyonu çok düşük çıkınca zam oranı da %5'in, %25'in altında oldu. Yani 6 aylık enflasyon farkıyla birlikte 1 Temmuz'dan geçerli olacak zam oranı %24.73 olarak belirlendi. Yani bu net rakam ve 1 Temmuz'dan itibaren geçerli olacak. %24.73'e göre ben yevmiye net kaç lira oldu? Sosyal yardım, yol, giyim yardımı, yemek ücreti, yoğurt, iş primi %5, %6'ya göre 1 saatlik gece zammı, 30 günlük ikramiye ne oldu? 13 günlük tediye ne oldu? Hızlıca bir şekilde el yazısıyla birlikte bir tablo halinde yaptım. Burada en başta zamsız şekilde brütleri var. İkinci şeyde yeni zamlı brütleri var ve en son sağdaki olan net rakamlar. Yani net yevmiyen 844.98 TL oldu. Sosyal yardımın net 1858.97 TL oldu. İşte aşağıya doğru onlar net rakamlardır. 30 günlük ikramiye 25.349 TL oldu ve 13 günlük TD'ye de 10.984 TL oldu. Şimdi burada Ağustos'ta alınacak maaşta gelir vergisi istisnası da yükseldi. Çünkü asgari ücret %20 vergi dilimine girdiği için bize uygulanan gelir vergisi istisnası da yükseldi. 2702 lirayken 3100 birkaç lira oldu Temmuz'da. Yarısı girmiş oldu. Şu anda da Ağustos'ta uygulanacak gelir vergisi istisnası da damga vergisiyle birlikte 3552 TL olarak maaşlar uygulanacak. Maaşları daha sonra hesaplayacağım. Bugün gün içerisinde hesaplayıp da büyükşehir, küçükşehir 14 Ağustos net maaşlarını hesaplamış olacağız. Çünkü net rakamlar açıklanınca artık biz de net alınacak, cebe girecek maaşlarınızı hesaplamış olacağım.
Benim şu anda alelacele aktaracağım bilgiler bu kadardır. Zaten tabloyu incelediğinizde soldakilere fazla şey yapmayın. En sağdaki, yani yukarıda yazmışım %24.73'e göre 1 Temmuz'dan itibaren uygulanacak zam oranı. O rakamlar nettir. Orada net yemek ücretiniz ne kadar oldu, iş priminiz günlük ne kadar oldu, gece zamı bir saat ne kadar oldu, ikramiyeniz, tedbir hepsi zaten yazıyor. En sağdakini size göre okursanız o net rakamlar ancak ondan anlarsınız. 14 Temmuz'da normal Haziran ayı zamsız maaşı yatacak ve daha sonra da maaş yattıktan sonra 20'si ile 25'i arası veya 20'sine kadar da 1 Temmuz, 14 Temmuz geriye doğru 14 günlük bu zam %24.73 zamma göre oluşacak maaş farkı da hesaplara yatmış olacak. Takriben onu da hesaplayacağım. 3000 TL civarı bir şeydir. O para da maaştan sonra yatmış olacak. Hepinize kolaylıklar diliyorum.